Sancılar çekildi, doğum çok yakın. Ufuktan doğacak nuran zamanı. Seherler gafletle geçmesin sakın. Aç oku bir ayet, Kur'an zamanı. Vakit Türk'e gebe, Turan zamanı. Dünyada zevk sefa bu cana külfet. Kosova'dan Şam'a başlasın ülfet. Yüzünü çevirmiş bekliyor ümmet. Al bayrağa selam duran zamanı. Vakit Türk'e gebe, Turan zamanı. 10 günde Karabağ geri alındı. Küffarın kalbine korku salındı. Bakü'den verilen mesaj yalındı. İHA'yla SİHA'yla vuran zamanı. Vakit Türk'e gebe, Turan zamanı. Resul-i Ekrem'den dualı bu halk. Ölü toprağını, ölü toprağını silkelen bir kalk. Altay'dan Hazar'a süzülüp de sark. Bozkurt hava çıkar, bozkurt hava çıkar boran zamanı. Vakit Türk'e gebe, Turan zamanı. Kalmasın bu emel artık arafta. Kızıl elma ruhu durmasın rafta. Tam 3 milyar insan bizden tarafta. Geldi artık hasat harman zamanı. Vakit Türk'e gebe, Turan zamanı. Bir devlet kuralım bu yer kürede. Ömer der, Ömer der vakit az, kısa sürede. Nasıl çarpıştıysak Güney Kore'de, yedi kat çemberi kıran zamanı. Yedi kat düveli kıran zamanı. Vakit Türk'e gebe, Turan zamanı.